Fason Radyo.
Merhabalar, Fason Radyo'dasınız. Ben Zekiye. Britanya gündemine bakmaya devam ediyoruz. Bugün on bir Temmuz iki bin yirmi beş, Birleşik Krallık'taki güncel gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Öncelikle B B C'de yer alan haberlerden başlayalım. Başbakan, Fransa ile yapılan bir giren bir çıkan anlaşması kapsamında Manş Denizi'ni aşarak Birleşik Krallık'a ulaşmaya çalışan göçmenlerin umutlarının boşa çıkacağını belirtti. Bu anlaşma kapsamında belirli göçmenlerin Fransa'ya iadesine başlanması bekleniyor. Bunun yasadışı yollarla ülkeye girmeyi caydırma amaçlı bir önlem olduğu söyleniyor. Bir diğer önemli haber, ünlü televizyon sunucusu Gregg Wallace'ın kendisine yöneltilen usulsüzlük iddialarına otizm teşhisiyle karşılık verdiği için eleştirilmesiyle ilgili. Wallace'ın bu açıklamalarını bağlamdan kopuk bulan birçok kişi özrünü ve açıklamasını tepkiyle karşıladı. Konuyla ilgili tartışmalar bir süredir sosyal medyada da devam ediyor. Sağlık sektörü de gündemde. Özel bir hastanede görev yapması durdurulan cerrah Marc Lamah, halen Brighton'daki Ulusal Sağlık Hizmeti'nde ameliyatlara devam ediyor. Uzmanlar ve kamuoyu bu durumu etik açıdan sorgularken yetkililerden bir açıklama bekleniyor. Hava durumu ise yaz aylarında alışılmışın ötesine geçiyor. Birleşik Krallık bu yaz üçüncü defa sıcak hava dalgasının etkisi altında. İklim değişikliği konusunda giderek artan bir farkındalık varken yılın bu zamanında böyle bir sıcaklık dalgasının yaşanması doğrudan aşırı hava olaylarıyla ilişkilendiriliyor. Uzmanlar yeni rekorların kırılabileceği uyarısında bulundu. Maalesef cinayet haberleri de gündemi meşgul ediyor. Knightsbridge'de bir otelin önünde meydana gelen bıçaklı saldırıda yirmi dört yaşındaki bir genç hayatını kaybetti. Olayla ilgili soruşturma devam ederken polis henüz herhangi bir tutuklama yapmadı. Guardian gazetesindeki haberlerle devam edelim. Yapılan bir araştırma, siyahilerin İngiltere'de beyazlara oranla dört kat daha fazla evsiz kalma riski taşıdığını ortaya koyuyor. Üstelik sosyal konutlara erişimde de ciddi bir eşitsizlik yaşandığı belirtiliyor. Çalışmanın evsizlik ve ırkçılık arasındaki bağlantıyı inceleyerek yeni politikalar oluşturulması adına önemli veriler sunduğu ifade ediliyor. Bir diğer dikkat çeken gelişme, sosyal medya platformlarının dezenformasyonu teşvik eden iş modelleri. Özellikle iki bin yirmi dörtteki Southport cinayetlerinden sonra yalan haberlerin hızla yayılması yasa yapıcıları harekete geçirdi. Milletvekilleri platformların sorumluluklarını artıracak ve ciddi para cezaları içeren yeni düzenlemelerin bir an önce hayata geçirilmesi gerektiğini belirtti. Son olarak Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın İskoçya'ya yapacağı beklenen ziyaret gündemde. Muhalefet lideri Keir Starmer'ın Trump'ın Kuzey Denizi kıyısındaki tatil beldesinde yeni bir golf sahasının açılışına katılacağı belirtiliyor. Ziyaretin detayları henüz netleşmiş değil, ancak iki lider arasındaki bu görüşme şimdiden ilgi topladı. Fason Radyo'da Britanya gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Radyomuz fason olabilir ama haberlerimiz esaslıdır. Tekrar görüşmek üzere. Ben Zekiye, hoşça kalın.
Fason Radyo.